Canım.
Those people are scared of him, might not talk. Why not make him more scared of you?
Ayarlarız ya bir şeyler.
Heard you was friends with Danny too. Goddamn fucked what Marcano did to him.
Ben de o kaza dedim. Görmüyor musun kellemin yanını? Kurşun sıyırdı geçti.
Test. You believe that?
Kurşun sıyırdı geçti kellemin yanını, görmüyor musun? Oğlum buralarda bir yerlerde bir Playboy. Aha. Dergi, albüm kapa, albüm kapa. Öncelikle ben şuna bir gidebilir miyim? Yüksek müsaadenizle ben şunu bir alayım.
Coming at you from deep inside the house. And tonight, we're going to talk about the things happening right here in New Bordeaux.
Oyun boyunca bulabildiğim bütün dergileri toplayacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun.
Things I don't think anyone could have ever predicted. Except yours truly, of course. <laughs> Seems there's a gentleman out there, maybe he's even listening right now.
Oğlum o dergi neredeymiş lan?
The police are referred to as a...
Yavaş. Topla tabi tabi. Yayından sonra bir ara. Hı. Sen anladın onu. La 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 sen var ya sen. <laughs> Lan oğlum lan. Şimdi bu dergi
Welcome to me humble gaff.
mütevazi evimize hoş geldin. Pek hoş bulamadım. Ev mi? Oğlum bu nasıl ev lan? İnsan bir toplar etrafı. Derginin burada ne işi var Allah'ını seversen. O iyi güzel güzel yeriz. Yeriz yeriz yeriz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Şu albüm kapaklarını da alayım ben bir. Gideyim albüm kapaklarını da bir toplayayım oradan. Albüm kapağı şunu bir topla. Sonra git diğerini topla. Gidelim. Gidelim Nikon. Bu tür easter egg'ler güzel.
What were the circumstances to drive someone to do these things?
Benim hoşuma gidiyor yani açıkçası.
What level of hopelessness did they descend into?
Pardon.
Was this presented itself as the only answer?
Oğlum ben neden dolandım buralara? Aa bir de elektronik var yanında.
How has this city failed one of its own in such a monumental way?
Güzel. Şimdi memur bey, yanında polis olması bir tık beni bir düşündürdü ama kolay gelsin memur bey.
Before you start nodding,
Yok öyle bir şey. Onu aklından çıkar.
My belly doing Mardi Gras. Dressed like a pretty mermaid.
Onu aklından bir çıkar bir peşin.
Me, not him.
Polis molis yok. Lan ne işimiz var polisle ya? Ay. Kendi yolumda adamım. Çarpma mümkünse.
I only got one thing to say to that woman.
Gelme üzerime. Üzerime gelme geri zekalı.
Stop.
Abicim çekil abicim.
To the ash go cold.
Bu...
No.
Anlatıldığına göre buralarda bir yerlerde bir dergi varmış. İllegal işler için kullanılıyormuş. Aynen burada. Oh sen neler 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 diyorsun ya sen. Yeriz. Peki arabanın önüne çarpmam. Bu ne? Kaçak alkol mü? Oğlum kim uğraşır la onunla? Şunu da bir toplayayım buradayken hazır.
Ama gitmeden önce şu şeyi bir alayım. Şu elektroniği bir alayım. Aa burada.
Jay's trying out for the school play. I haven't seen her this excited since Christmas.
Onu ver. Ablacığım çıkar mısın arabanın arkasından? Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bu albüm kapağı nerede tam? Aa benim şarkı başladı. Allah kahretsin ya. Aç abicim kapıyı. Çok seri. Aa bura milletin deposuna girdim. Ne işim var dayı benim burada? Çal. Şimdi önce bir hangisini yapsak oğlum, çok fazla görev var ya. Ben en iyisi gideyim şunun yanındaki dağıtım kutusuyla beraber şunu bir yapayım. En iyisi. En iyisi gideyim şu dağıtım kutusuyla beraber şey bir yapayım. Ne bunun görevi? Aç abi şurayı. Benim tüfekler nerede? Aha da burada. Kim var la? Benim vuracağım adam hangisi peki?
Draw, motherfucker! Cutting us down!
Oğlum sen nereye kaçıyorsun la? Ha?
Kill one of our boys!
İt oğlu.
Splay you open, motherfucker! Your time is up, mother.
Çıkar hele o kelleyi bir. Ya yavrum nereye geliyorsun sen? Öyle koşa koşa ha? Oğlum bunun için bunu kullanmayayım ya. Amanın mermi kalmadı. Allah kahretsin. Olur yeriz. Buna maddi zarar veriyor değil mi şu an? Verir verir.
Sonracıma verdi. Oh çok iyi. Gayet iyi. Şimdi işin özü bu heriflere maddi zarar verip verip efendim bizler kendimiz bizler. Bunları saklandıkları delikten çıkarmaya çalışacağız. Mevzumuz bu. Olayımız bu. Oğlum ben bunları az önce patlatmadım mı daha ya? Şunu şuradan parasını da alayım. Oha. Oha tüfek. Ver la onu. Oğlum bunun skobu nasıl açılıyor? F. Ha tamam. Bu iyi oldu. Bunu anlattığı iyi oldu. Yok yok mu edeyim? Kamyonu komple evet. Yanıyor. Patladı. Patladı gitti. Geç geçmiş olsun. Şimdi şurayı da bir açalım. Sonra gideyim şu elektroniği alayım bir.
You got no fucking idea.
Evet.
John is fucking shot. I don't care what those coon asses in the bayou.
Very easy. Ben girdim bölgeyi temizledim bile oğlum, hayırdır. Hayırdır oğlum siz? Aha. Burada elektronik ve para var. Ver o parayı. Ver o elektroniği. İlla buraya çıkmam mı gerekiyordu be benim bu elektroniği alabilmem için? Şunu bir yerine sok da silah. Bu ne? Aha. Dergi. Hot Rod magazin. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Orası polis mi kaynıyor? Bana böyle geldi bir tık. Bir tık. Bir tık sanki ama. Şimdi memur bey. O neymiş ya? O neymiş ya öyle?
What?
Yok yok. Yok öyle bir şey yok.
Where you think you're going?
Yok öyle bir şey yok. Ben onu alacağım bu arada, haberin olsun. Sen iste ya da isteme. Ben onu her halükarda aldım. Şimdi bir dakika. Önce şu elektroniği bir alayım. Bak şimdi canım. Diyorsun ki buraya her halükarda girmen gerekiyor.
Şimdi bak. İyi izle. Oğlum ben yine buraya geldim.
Being so spooked about me. <laughs> It's just I was helping him move the couch.
Şimdi memur bey.
It's like he's trying to push me into the van. That made any sense, right?
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Defol git yoluna ya.
Right.
Oğlum bu dergiyi koruyan neden bu kadar çok polis var? Altı üstü bir dergi lan, kendine gel. Sen ne yapıyorsun dayı orada? Bu diğer ipneler binanın içinde değil mi lan? Beni görme ihtimalleri yok. Reis git oraya. La git sen oraya git.
I know a place around here we could get some moonshine.
Sen ne konuşuyorsun abla? Reis git oraya git hadi. Amına koyayım. Sabahtan beri. Sabahtan beri beni bekletiyor Allah'ın cezası ya. Bir oradaki mekan içi de kalabalık. Burası polis merkezi. Şimdi anlıyorum. Anlıyorum bakın bu konudaki çabanızı fakat. Abi sen ne yapıyorsun burada ya? Salak da beni görmedi değil mi şu an? Sizler bir gerizekalısınız. Yemin ederim gerizekalısınız. Başka bir şey değil. Evet. Yapay zekanın sıçtığı nokta. Binanın içine girdim. Dergiyi aldım. Çıkacağım şimdi. Bu diğer ibiş nerede peki?
Just needs to sit down and up.
Ananı sikerim.
She's not 20 anymore.
Kaç. Kaç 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 kaç.
She thinks she's getting attention around the office.
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.
That's a lot of time.
Şimdi bunu hallettik. Zoru başardık. Şimdi geriye daha zor günler falan. Oğlum bu nasıl bir yapay zeka anlamadım ki. Hayatımda gördüğüm en boktan yapay zeka olabilir biliyor musun? Bir dakika canım. Ben dergiyi alabilir miyim buradan? Otoservis mi?
My fault.
Kolay gelsin abla. Hayırlı günler. Ne bakıyorsun lan, hayırdır? Beni mi döveceksin? Aldım çıktım der dergin, hayırdır? Hayırdır, beni mi döveceksin? Dolaşıyorum al. Hadi döv. Hadi beni döv.
Wonder what he's up to.
Hadi gel, hadi gel beni döv. Aa. Adamın mekanına girdim, dergi aldım çıktım, hayırdır? Bana kim artistik yapıyor ya? Elektronik daha var ama. O çöpün içinde mi, çöpün dibinde mi o? Şu mu lan elektronik? Aa, da burada. Şunu da bir alayım. Göreve gideceğim de çok ufak bir şeyler yapmam gerekiyor şu an. Bunları yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Baba akıllanmamış bu. Yapman gerekeni biliyorsun Fuko. 10 dakika bekledim mi ya? Bu sefer 1,5 saat at. Yazamazsın. Komünist propaganda albüm kapağı. Şu benim buradaki dibimdeki ne la? Var Vargas resmi. Reis onu ben alırım. Ama ben bu mekana nasıl gireceğim şimdi? Ve burası kimin mekanı? Orası da önemli. Selamünaleyküm abla, nasılsın? İyisin iyisin. Abi haraç. Haraççılar bunlar.
What you doing in this part of town?
Selamun aleyküm. Kaçıyor mu? Reis sen ne yapıyorsun ya burada? O niye üst katta ya o? Allah kahretsin. O zaman reis kısmetse ben sizi bir temizleyeyim. Ama dur, ama üst kata çıkmam gerekiyor önce. Oğlum bu katta bir tane mi nöbetçi var gerçekten?
Is that A real gun?
Yok değil. Şaka. Şakamatik bu silah. Şaka olsun diye tutuyorum yanımda. Manyağım ya ben.
Why would he do that?
Manyağım ya ben. Şaka olsun diye silah dolaştırıyorum yanımda. Burke'ü gördüm. Kaldırımdan ne gidiyor? Verin. Güzelce. Oğlum siz hayırdır, siz kime elliyorsunuz siz, hayırdır ya? Kime artist yapıyorsunuz siz? Gel hele gel. Gel gel he, ıslık çala çala gel. Gel bak ne var ne var burada. Amına koydum seni şimdi. Salak havel. Reis ne yaptın ya? Burada kaçak et kesiyorlarmış. Kaçak et kesiyorlarmış.
Watch it. Is that boy healed?
Sen var çitla, hayırdır? Bu ipne beynini kesin gördü bu arada, haberin olsun.
It's only a matter of time.
Gel. Come on. Ne polis help ya?
I got no move here.
Oğlum sen nasıl ölmedin lan?
Got another man.
C C C. Oğlum bir daha iyileşme imkanım da yok.
Some kind of Negroes hitting us. Bring the big guns.
Kimi arıyorsun sen? Kimi arıyorsun sen gerizekalı? Allah kahretsin ya. Oğlum öleceğim lan. Oğlum öleceğim, ver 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 şunu. Ben sizi tabancayla temizlerim oğlum. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Amına koymaya geliyorum ayı olayı. Oğlum dur. C C ananı ya, kaçamadım. Oğlum çok güzel temizliyordum adamları ya. Kaçamadım ya. Neyse sağlık olsun. Şimdi bir dakika, o zaman şeyleri nöbetçi alarma geçirmemek gerekiyor. Nasıl 1200? Lan param nereye gitti benim? Koca Rick'in dükkanını ziyaret. Gerek yok. Benim ihtiyacım olan yalnızca silah.
I need resupply in Point Verdun.
Be out directly.
Buraya gel. Tabi unuttuk biz bunları. Buraya gel. Çabuk gel ama. Kız inşallah. Zaten minnacık arabam var. Gaza da basamıyorum amınıyım.
Everything you see is for sale.
Aç.
Show me what you got.
I'll be
Aç abi.
Pompalı tüfeği ne yapayım ben dayı? Tüfekler. Kamu model 67. Cephaneyi fulle bununla. Ama dur. Evet. Tabanca. Silah ve mermi geliştirme. Tabancalar. Bedavaya donatma. Dur. Bedavaya donat hangisi? Kanka bunu bedavaya donatabilirsin.
This is done. You know how to find
Olur yeriz. Şimdi reis. Pataküte giriyorum. Hazırsan eğer. Paranı aldım kral. Benim tabanca nerede? Şimdi önce bir senden bir başlayabilirim aslında. Sen ne yapıyorsun lan burada reis? He? Sen arkan dönüyor musun hiç? Halledebildiğimizi sessiz, halledemediğimizi takır tukur artık gireceğiz, yapacak bir şey yok. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada?
Maybe now I can get some peace and goddamn quiet.
Everybody get! Better not point that over here.
We got ourselves a guest.
Boy, I heard something.
Kim alarma geçen var mı? Koşuyor bak.
Gonna fuck up that asshole.
Koşuyor bak. Koşuyor bak, şerefsize bak, şerefsize. Bak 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 nasıl koşuyor bak.
I spotted him!
Sen bana hasar, hassas hasar veremezsin. Geçeceksin o işi. Oğlum o nereye sıktı lan?
I spotted him!
Oğlum Allah'ın sevdiği kulu musun? Değiştir. Iskalatıyorsun kendini.
He's pulling it!
Lamda mermi kalmadı, Allah kahretsin ya. Bunların kalanları üst katta değil mi lan? Evet. Ama ben üst kata nasıl çıkacağım şimdi? Bir dakika yavrum dur. Şuradan bir sağlık mağlık bir şeyler bir toplayayım da dur. Çıkacağım şimdi üst kata. Şimdi sen ne yapıyorsun orada ibiş?
It's all yours, boys. Got it! Over here! Not sure I want to know. Turn on that piece of shit! He's dead.